Mutlu günler diliyorum sevgili İmpolo takipçilerimiz. Bize yeni gelen bir ürünümüz var. 6006 kodlu çantamız var sevgili hanımlar. 6006 kodlu çantamız bir sırt çantası şu an gördüğünüz üzere. Ayrıyeten elden taşıyabileceğiniz ufak bir kulpu da mevcut. Çantamızın şu an gördüğünüz üzere çok cepten oluşmakta. Çantamız, ben hemen ebatına geçmek istiyorum değerli İmpolo takipçileri. Çantamızın uzunluk ebatı bakın sevgili hanımlar 38'e tekabül ediyor. Genişliği ise şuradan da ölçtüğümüzde 26. Yani 38'e 26 ebatlı bir sırt çantamız bu. Sırt çantamızı bir adet kapağı mevcut mıknatıslı olarak. Bakın kolay bir şekilde açmış olduk. Ve bunu açalım. İç kısmını şuradan boşaltalım. Değerli İmpolo takipçileri, şu an gördüğünüz üzere çantamızın içi de gayet, şu an gördüğünüz üzere gayet geniş bir iç kısma sahip. Çantamızın iç kısmında da bir adet fermuarlı cebi mevcut. Şu an gördüğünüz üzere sevgili hanımlar. Ön tarafında bir diğer cebi mevcut. Şu an görüyorsunuz. Şu gördüğünüz üzere çantamızın ön tarafında gördüğünüz cebi de gayet kullanışlı. Şu an yanlarda gördüğünüz sevgili hanımlar, bunları da cep olarak gündelik hayatınızda kullanabiliyorsunuz. Bakın sağında solunda şu an cepleri mevcut ve arka tarafında şu an gördüğünüz üzere bakın çok geniş bir ayrıyeten bir cebi daha var. Yani şu an çantamız gerçekten de hem kullanış açısından hem ebat açısından çok kullanışlı ve çok şık bir ürün. Çantamızın gerçekten de sizlere tavsiye ediyorum şiddetle. Siparişlerinizi bekliyoruz. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun. İyi günler diliyoruz.